Bahis skandalı genişliyor. İstanbul Başsavcılığı soruşturma derinleştirilecek dedi. Ayrıntılar A Haber muhabiri Ahmet Nazif Vural'da.
Türkiye'nin şüphesiz en çok takip edilen ve en çok sevilen spor dalı futbol ve futbolun içerisinde özellikle son yıllarda artan hakem e, kararlarıyla alakalı çeşitli e, operasyonlar gerçekleşiyor günümüzde. Peki bunlar ne? Önce hemen ondan bahsedelim. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun geride bıraktığımız gün açıklamış olduğu verilere göre beş yüz aktif e, hakemin arasından üç yüz yetmiş birinin e, bahis hesabının olduğu ve yüz elli ikisinin ise aktif şekilde bahis oynamaya devam ettiğini belirtti ve bu kişilerin e, yedisinin şu anki en yüksek klasman olan üst klasmanda bulunan e, Süper Lig'de olduğunu, on beşinin de yine Süper Lig'de yardımcı hakem olarak görev aldığını belirtiyor. Bu e, bilgiyle başlayalım. Bunun yanı sıra tabii ki E, konuyla alakalı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bir açıklama yaptı. Yapmış olduğu açıklamada e, geride bıraktığımız Nisan ayından itibaren süre gelen bir soruşturmanın devam ettiğini ve Antalya'da da yine buna benzer bir soruşturmanın daha var olduğunu ve bu soruşturmanın da e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, ortaklaşa tek bir e, yerden idare edileceğini yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı belirtiyor. Peki e, bu soruşturma dosyasında neler var? Hemen ondan bahsedelim. E, Türkiye'deki futbolun, futbolun içerisinde yer alan kişilere, sadece hakemlere değil, futbolun içerisinde yer alan çeşitli yöneticiler olabilir. Bunun yanı sıra yine kulüp içerisinde bulunan kişiler olabilir ve tabii ki hakemler. Bu hakemler içerisinde herhangi bir şekilde bahis, kara para, şike gibi herhangi bir durum var mı? Bunlar araştırılacak. Peki nasıl araştırılacak? MASAK raporları şu an gündemde. Geriye dönük beş yıl, beş yıllık bir analiz yapılacak ve çok sayıda kişi demek ve çok sayıda analiz demek bu aslında. Ve MASAK raporlarının yanı sıra yine H T S kayıtları da burada elde edilecek veriler açısından oldukça büyük bir önem kazanıyor. Ve işte bu e, bilgiler ışığında çeşitli soruşturma içerisinde çeşitli gözaltılar olacak. Bunu söylememin asıl sebebi aslında şu, e, dünden bu yana aslında sosyal mecralar içerisinde çok sayıda e, hakem ismi veya çeşitli kişilerin ismi e, telaffuz ediliyor. Gözaltına alındı veya alınma kararı verildiği gibi bunların herhangi birisinin şu an için doğruluk payı yok. Elbette araştırmalar devam ediyor ancak şunu tekrar bahsedelim. Şu ana kadar İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kimse hakkında bir gözaltı kararı vermiş olmadığının altını çizelim. E, bu sürecin uzun olacağını İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da yine belirtti. E, konuyla alakalı son olarak şundan da bahsedelim. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da e, geride bıraktığımız gün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la bir görüşme gerçekleştirdi. Elbette bu görüşmede kamuoyunda bu konuya yoruldu. Kendisinden böyle bir açıklama yok ama e, o görüşmenin de içerisinde bunun da olduğu tahmin ediliyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.